Hepinize yeni videodan selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte ve Deniz ve Kayra ile birlikte Jailbreak'te M12 Molten'e doğru devam ediyoruz arkadaşlar. Kardeşim bir karar. Hemen devam edelim. Arkadaşlar şimdi ben M12 Molten'e doğru serisini üst üste çektim. Şu an 5. ya da 6. bölüm bile olabilir. Bilmiyorum, tam saymadım arkadaşlar. Hemen şurayı soyalım abi. Deniz. Evet, şöyle taktiğimizi yapalım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Daha çok bu gibi videolar için. Kanal genel olarak Roblox'a kaydı biraz. <laughs> Biliyorum. Ama ne bileyim, Roblox'a güzel yani, siz de sevdiniz. Birkaç videosu izlendi. Ondan dolayı ben de bunu çekeyim dedim. Yani çekeyim derken. Sonuçta bu bir seri arkadaşlar. M12 Molten'e doğru. Bunu bitirmemiz lazım. Yüksek ihtimal ya bu videoda ya da bir dahaki videoda bitecektir. Aynen. Seri de bayağı uzun oldu bu arada ama sonuçta 600k araç arkadaşlar, ne yapayım? Aman aman. Ölecektim lan. Şöyle hemen alalım. Lan. Herhalde o alacaktı, neyse. Lan hayır. Gram can. Caps lock açık kalmış. Aha, Deniz aşağıya indi. Hop. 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 Son kat mı? Son kat, evet, oley. Kayra gel, Kayracık. Kayracık. Kayracık öldü herhalde. Kayracık öldü. Aga ya. Neredesin? Alim. Alim nasıl bir kelime arkadaşlar? Alim. Alayım değil de alim. Hemen. Bankada açıldı. Bildirimi geldi. Arkadaşlar şu keycard olayı, yani keycard'ınız varsa çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Deniz. Ne haber? Ne haber?
Nabre. Evet arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet. Gelmedi, geldi. Koridor. Neydi lan bu? He. Lan oğlum bir salın da geçeyim ya. Arkadaşlar burada jetpack işe yaramıyor. Ben şuradan ilk geçtiğimde geçmiştim. Harbiden şuradan şuraya zıplamıştım da. <laughs> Ondan sonra hiç yapamadım yani. Zor. Çok düşük bir ihtimalle ya da hiç. Allah belanı dur. Lan ne oluyor? Kardeşim bu nasıl bir tişört ya? O nasıl bir yazı ya? <laughs> Anan yazıyor tişörtte ya. Başka duydun mu lan? Bende var mı lan o emoji? Bakayım. Varmış. Aynen var. Bu nasıl bir, ne bileyim. Arkadaşlar videoda söyledim mi bilmiyorum ama 60 abonede 80 Robux çekilişi yapılacak. Ya Discord sunucumuz açılacak o süreye kadar ya da arkadaşlar YouTube'dan bir canlı yayın üzerinden size 80 Robux'u vereceğim. Arkadaşlar 60 aboneden sonra tekrardan yani abone sayımız arttıkça zaten kesinlikle çekilişler devam edecek. Robux çekilişleri falan. İlk dedim çekilişimiz 80 Robux olsun. Hem 60 abone güzel. Belki 100 aboneye özel bir çekiliş de yapabilirim. O zaman daha çok olur tabii ki. Arttıkça artar arkadaşlar, öyle diyeyim. Deniz gel. Deniz. Deniz. Huh. Lan karelendi. Ha. Ha lan Deniz çıkmış. Haritadan gördüm. Biz şimdi MS aynen müze. Aynen aynen, koş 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 müzeye koş. Kaç dakikamız olmuş? Hemen bakalım. 6. Daha iyi. Bakalım Deniz gelmiş. Oo. Voltbike çok hızlı abi. Baksana adam üste çıkmış Voltbike'la.
Allah dur. Kaç paramız var? 589K arkadaşlar. Bu videoda alsam mı bilmiyorum. Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Hazır. Haritadan görüyorum. Harita işe yarıyor ya. Go. PP. Gelmiş mi? Yok, gelmemiş de arkamızda. Şöyle çantadan da kurtulalım. Böyle. Böyle böyle. Böyle. Sonuncuyu bırak. Taktik bu arkadaşlar. Artık söylemeye gerek yok. Anlamışsınız zaten. Çoğunuz da biliyordur. Evet, şöyle. Lan gelmedin mi? Hayır. Lan neden gelmedin? Aga, hayır. Hayır hayır. Hayır, araba kaldı. Lan araba kaldı. Lan. Lan. <laughs> Arkadaşlar alamayacağız. Aga ya gitti. Aa, mobil garaj. Helal. Helal helal helal. Koş koş. İşte arkadaşlar mobil garaj böyle durumlar için çok gerekli. Sık sık yaşıyorsanız böyle durumları mobil garaj lazım. Bir bakalım. Bir dakika. Arkadan birine yazıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Ses geliyorsa. Bakayım. Aldık. Güzel. Aha 600K. Alayım mı? <laughs> Alayım mı? Almayacağım şimdi. Aynen arkadaşlar, almayacağım. Videoyu bitirelim.
Arkadaşlar, kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Aynen. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda bunu alacağız arkadaşlar. Şimdi almayayım. Bir dahaki videoda arkadaşlar bunu alacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.